Nasıl ağlıyordu götürmeyin beni diye. İçim acıdı.
Benim de. Görüş günü ne zaman acaba?
Avukata sorarız. Bu ne ya? Kader kayıp, Meral'i hapishaneye attılar. Bu hayatın bizimle derdini anlamıyorum.
Of! Songül'e yakalandık iyi mi?
Aa, Zehra abla değil mi şu?
Alışverişten mi geliyor?
Yakalansak ne olacak?
Elinin körü olacak. Paramız mı var? Alışverişten dönüyoruz.
Anne paramız yoksa biz bunları nasıl aldık?
Allah seni bana imtihan diye mi yolladı gerçekten? A geri zekalı güzel gözlüm. A aptal yani. Zaten 3 kuruş para tırtıklıyoruz onlardan. Bu sefer hiç vermeyecek. Kes sesini, ben halledeceğim. Sus. Kes. Merhaba.
Merhaba Zehra abla. Alışverişe mi çıktınız siz?
Kız ne alışverişe çıkacağım Allah aşkına? Pazardan geliyorum. Ne alışverişi? Para mı var? Bu pazarın en dibinde satılan çarpık çurpuk o böyle çürük sebzeler var ya, onlardan aldım. Hani paketlere bakıyorsun da o paketlere mecburum yani. Sonuçta bir gururum var, anladın mı yani mahallede? Komşulara karşı falan utanıyorum. Yemin ediyorum babam bizim bu halimizi görse böyle ters döner o mezarında, yazık.
Ya yapma böyle Zehra abla. Bak yarın yövmeyimi alacağım. O zaman sana da harçlık getireceğim, söz veriyorum.
İnşallah da olmuyor işte, öyle dediğin gibi olmuyor bir türlü. Neyse benim dramımı boş verelim de sizin suratlar yine düşmüş. Ne oldu? Sizde ne tür bir dram var yine?
Meral hapishaneye girdi.
Ne? Kız aptal mı? Hani kaçacaktı?
Sen onun kaçacağını biliyor muydun Zehra abla? Ya biliyordun da niye bize söylemedin Zehra abla?
Deniyor musun sen ya? Durmadan bana çemkiriyor deli mi ne? Allah Allah! Ben ne bileyim, biliyorsunuz zannettim. Durmadan böyle biz kardeşlik, kardeş ne oldu kardeşlik işte, bir habersiniz birbirinizden. Al. Al. Neyse gidip biz sebzeleri, o çürük sebzeleri yapalım. Hep sizin dramınız zaten, hep.
Hadi kızlar biz içeri girelim.